Selamünaleyküm, bakın. Bu kuşlar buraya alıştı ve size büyük bir sürprizim var. Yumurtladılar. Bunlar buradan böyle uçuyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Burada yiyorlar, içiyorlar, yaşıyorlar. Şunu bakayım, elime alayım, kaçacak mı? Aa. Bakar mısınız? Bunlar uçuyor, dolaşıyor, geliyor. Bu kutuya giriyorlar. Bakın. Yumurtanın üstünde baska yatıyor. Bu baskayı kandırmış. Buraya alışmışlar. Bir de yumurta yapmışlar ya. Sürekli bunlarla ilgilenemiyorum. Hani başka yere giderler diye saldım bunları. Hiçbir yere gitmemişler. Ha, burada yem var, su var. Yuvaları da var. Baksanıza, dışarıya atsam bile anında hop içeri giriyorlar. <laughs> Bunlardan ne yavru çıkar acaba, çok merak ediyorum. Oğlum bakayım yumurtanıza. Dur bakayım bakayım bakayım. Kalkmıyorlar. İki tane yumurta var altında. Bir sürü de dışarıdan çer çöp bir şeyler toplayıp getirmişler. Şunlara bak ya, eşek sıpaları. Kutuya böyle yuva yapmışlar ya. Bunlarla başımız belada.